İpek, çayı demle kaynamıştır. Aa, böreği unuttum ben.
Tam olarak niyetin ne senin?
Seviyorumdur belki bücürü. Ne var, olamaz mı? Belki mutlu bir yuvam olsun istiyorum.
İyice keçileri kaçırdın sen ha. Ne oluyorsun ya?
Yok be. Çıkıp biraz gezeceğim çocukla. Evde sıkılıyorum.
Ya niye gezeceksin sevmediğin etmediğin herifle? Niye boşu boşuna umut veriyorsun? Evleneceksin mi?
Saliha. Ha bu evde oturmuşum, ha hıyarın evinde oturmuşum. Ne fark eder? Tabii bir de üçüncü ihtimal var. O da kendimi bir yerden denize atmak.
Selamlar.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Asiye Hanım.
Çok teşekkür ederim.
Ne demek?
Çıkalım mı?
Tamam da evdekileri de merhaba.
Hiç gerek yok, hiç gerek yok. Bugün zaten gün var evde. Böyle kadınlar falan geleceğiz. Biz bir an önce kaçalım. Böyle çörek börek çay falan muhabbet dedikodu hiç gerek yok.
Aa, geldi mi oğlan?
Ha, geldi çıktılar. Ellerinizden öptü damat.
Ay.
Vallahi 7. ayağa kadar çıkarım. Ama sonra İzmir'de fena asılmak lazım. 2 gün önce gitmek lazım. Pistte çalışmak lazım abi.
Abi çok iyi gidiyorsun.
Salih Usta bir şey demiyor mu ya? Ha? Durumlar nasıl evde?
Vallahi ben gittiğimde yatmış oluyorum. Sabah da erkenden çıkıyor. Kahvaltıda bile göremiyorum.
Ne yapsın adam ya? Tükürdüğünü mü yalasın? Bir tarafta annen.
Hiçbir şey düşünecek durumda değilim oğlum. Gözüm tamamen hedefe kilitlenmiş durumda. Bak bu işte bir numarada olmadan tek bir problemin bile benim moralimi bozmasına, kafamı dağıtmasına izin veremem.
Şöyle oturalım mı Asiye Hanım?
Teşekkür ederim.
Asiye, seni defalarca aramayı denedim ama öyle çok üstüne düşüyormuş gibi de yapmak istemedim. Yani sonuçta sana bir süre verdim çünkü o gün konuştuklarımızla ilgili düşün diye. Yani sonuçta ben de hani normal bir...
Değilim yani. Nüanslarım var benim. Yani böyle ince noktalarım var. Bunları tabii ki zamanla öğreneceksin sen de. Mesela kimi insanlar vardır. Kimi insanlar vardır böyle şeydirler hani ailesinden, mahallesinden gördüğü kadarını erer akla. Mesela bizim durumumuz öyle mi? Herkes razı değil mi? Bu durumu da herkes biliyor. Ya biraz atak ol değil mi ya? Biraz atak ol böyle ne bileyim bir şey ama ben de öyle değil. Mesela ben imkansızı seviyorum. Ben onu istiyorum ikimiz için. Pardon arkadaşım, neye bakmıştınız acaba? Burada sözlümle özel bir şey konuşuyorum da ben.
Şşş. Sözlün mü o kız senin?
Evet, sözlü.
Tebrik ederim.
Teşekkürler, sağ olun.
Kısmetse düğün ne zaman?
Onu işte biz...
Ya lütfen rahatsız etmeyin. Bu ne terbiyesizlik canım? Ben çok rahatsız oldum.
Evet arkadaşım, sen nereden geldin ya? Allah Allah, ben burada sözümle oturuyorum, konuşuyorum, geldin konuşuyorsun, ben de cevap veriyorum sana ya. Vallahi döveceğim şimdi, çakacağım bir tane. Git, gider misin lütfen ya?
Sen bir iskemleye çık istiyorsan.
Ha bak şimdi.
Yapma! Yapma! Tamam, tamam yeter! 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 Yeter dur! Bırak!
Gel buraya! Yürü git lan!
Sakin, Asiye!
Sakin, sakin.
Nereye kaçırıyorsun kızı?
Tamam, tamam.
Asiye!
Sakin ol, sakin ol. Bıçaklı bir delidir. Asiye'ye aşık. Ama merak etme, ilişmez ona. Sen sakın sokulma ha. Vallahi kızın etrafındaki herkesi hırpalıyor.
Ne sözlüsü ya? Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Ben senin karşına adam gibi çıkabilmek için canımı dişime takıp uğraşırken sen gidip heriflerle mi sözleniyorsun? Bunu mu buldun bula bula?
Sen kendi maymun suratlı Helin teyzene bak.
Ya kaç kere söyleyeceğim, o benim sporcu bir arkadaşım.
Ha sana da sporuna da ya. Bırak peşimi artık.
<laughs> Senin için o kadar dayak yedim ben. Polisten, abinden, o bücürden. Zor biraz.
Bak, istediğini yaptım. Gece aynı evde olmadığımızı söyledim. Seni korudum işte. Daha ne istiyorsun? Kalmadık başına işte ya. Daha ne bulaşıyorsun bana?
Ya bu da mı kabahat oldu şimdi? Seni korumak için söyledim ben onu.
Ya tabii.
Ne deseydim? Hı? Ne deseydim? Bütün gece çatır çatır seviştim kız kardeşine mi deseydim o pislik abine? Ha? Bunu...
Terbiyesizleşme!
Terbiyesizim ben.
Senin bu güzelliğin terbiyesizleştirdi beni.
Abi çabuk. Bücür peşine polis takmış, bu tarafa doğru geliyor. Yok olun abi çabuk.
İlyas, hemen bizim bağa gidelim. Hadi. Hemen hemen hemen.
Hadi.
Deli. Başım derde girecek benim bununla belli.
Dünya yıkılsa umurumda değil artık. Kimse onu benden alamaz. Ölünceye kadar elini bırakmam. Merak etme, burada kimse bulamaz bizi. Şöyle otursana. <laughs> Tamam, sakin ol. Ortalık yatışınca bırakırım seni.
Buraya gelmemeliydim.
Nasıl da tedirgin oldu. Ne kadar güzel, ne kadar tatlı şu hali. Asiye, sen titriyorsun.
Yo.
Çok güzelsin. Seninle uyuyorum, seninle uyanıyorum kaç gündür. Bırak kokunu içime çekeyim birazcık.
İlyas. Dur ne olur. Ben anlamıyorum bana ne oluyor. Hadi gidelim.
Tamam gideriz.
İlyas.
Asiye.
Neden kaçamıyorum öpücüklerinden? Ne var onda beni böyle esir eden?
Kalbim duracak. Ne oluyor böyle bana?